Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Şimdi aslında bugün planlı bir tamir videosu çekecektim size. Ama tabii her zamanki gibi iş fikriyle, işin bir an önce olmasıyla alakalı hızlı davrandım. Yine tabii videoyu aslında başından çekmeyi unuttum. Ama size anlatımını göstereceğim. Bugün arabanın başındayım. Bu araç Mercedes Van bir araç. Vito Viano tarzı bir araba. Bunların genel olarak hepsi aynı. Aynı düzlemde yer alıyor. Yani bütün kullanılan parçalardır. Arabanın motor bölümü 2.2 dizel, hepsi aşağı yukarı aynı. Yeni modellerinde sadece bir 111 kasalarda, Vito'larda bir 1.6 dizel modeli var. Orada bir sadece farklılık oluyor. 2000 dizelleri çıktı. En yeni kasalarında var ama bu daha 2000 yılının versiyonları, 2010 model, 2011, 2012, 2013'e kadar aşağı yukarı aynı modelleri, motorları aynı, iç dizayn, kullanılan parçalar otomatik ve manuel olarak değişiyor sadece. Şimdi size bir aracı göstereyim. Ondan sonra oradan yola çıkalım. Kamerayı bir çevirelim. Şimdi görüldüğü üzere bu araç bir Mercedes Vito. Bugünkü konumuz akü değişimi. Şimdi akü burada şoför mahallinde, şoför koltuğunun altında yer alıyor. Bize bakan yüzü şurası eksi kutup. Diğer taraf artı kutup. Şöyle göstereyim size. Şimdi ben sökmüş bulundum tabii. Bu bağlantı, aküyü tutan bağlantı aparatı. Burada iki tane onluk civatayla duruyor. İlk önce bunu söküyoruz. Buradaki kapağı, plastik bir kapağı var burada. Şurada duruyor hatta, öyle göstereyim size. Söküldükten sonra şurası bu yüz çıkıyor. Burada iki tane onluk civata var. İki tane onluk civatayı söküyoruz. Şuradan şöyle kablodan hafif, çok abartmadan şu parçayı aldıktan sonra buradan şuradan hafif çektiğiniz zaman sürgülü kendi geliyor. Bu akünün suyunun çok ısındığında veya buharlaşma olduğunda araçtan dışarı atılması, şuradan aşağıya iniyor. Şu bölümden şöyle aşağı iniyor. Şurada yukarıda bir deliği var akünün, oraya takılıyor. Bu araçtan buharlaşma ve aracın akü suyuyla alakalı bir sıkıntı olduğunda oradan dışarıya atılmasını sağlıyor. Önemli bir parça. Hortum gibi görmeyin. Bunun muhakkak olması ve takılması lazım. Şuradan çektiğinizde kendinize, hatta biraz çekeyim. Şöyle bakın geliyor.
Böyle çektiğinizde önce burayı söküyorsunuz. Bu da onluk. 10 anahtar. Ama şimdi mesela ben şöyle bir anahtar tercih ettim. Şimdi bende uzun boru tarzında bir 10-11 anahtar var. Cırcır olabilir, düz anahtar olabilir. Buradan söktüğünüzde şuradan yine parmağınızı sokup aküyü çıkartabiliyorsunuz. Çekiyorsunuz, öne geliyor. Aynı şekilde onluk karşısı da artı kutbunu da söküyorsunuz. Bu araçlarda mecburen artı eksi, önce eksiği söküyorsunuz, sonra artıyı söküyorsunuz. Aynı şekilde takılırken de aynı şekilde böyle yerini ittiriyoruz. Vidalama işlemleri bittikten sonra o vidaları iyi kontrol ediyorsunuz. Kaçak olmaması lazım. Videoya ben kendim devam edeyim. Kutup başlarının oynamaması gerekiyor. Ben oraya genelde WD-40 yani paslanmayı önleyici sıvılar sıkıyorum. O da tabi uzun bir süre orayı paslanmadan ve oksitlenmeden tutuyor. Şimdi vidalarken de alt taraflarını oralara da bir WD-40 kullanacağım. Yani bu pas sökücü tabiri caizse. Onu da o şekilde kullandıktan sonra bitirme işlemini yapıp kapağını kapatacağım. Aracımız çıkarttığımda bir Varta akü vardı üzerinde. 5 yılını doldurmuş. Bu yüzden araca elektrik veriyor ama marş basmıyor durumdaydı. Şimdi yeni aküyü taktık. Denedim az önce. Marşı gayet güzel basıyor. Bir problem kalmadı. Zaten bunların yol bilgisayarında akü ile ilgili akünün zayıf olduğu uyarısı geliyor. Yani normal şartlarda onu görmezsiniz. Yani göstergenizde akü lambası yanmıyorsa kırmızı yolda giderken aküyü şarj eder ve onu görmezsiniz. Genelde bunlar böyle ömrünü doldurduğunda, arabayı ilk çalıştırmaya çalıştığınızda akünün zayıf olduğunu belirterek çalışmamazlık durumu gelir. O zaman anlayabilirsiniz. Yani dediğim gibi bu kolay bir iş. Kendiniz yapabilirsiniz. Bu bilgileri size paylaşmaya devam edeceğim farklı farklı arabalarla. Bu arabanın bir yakın zamanda ufak bir problemi daha oldu. Onu da kendim çözdüm. Onu da anlatacağım size. Sağlıcakla kalın. Yine de görüşmek üzere. Yeniden görüşmek üzere. Takip etmeyi, beğenmeyi ve desteklerinizi bekliyorum. Unutmayın. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın.